Demirören Yayınları özel koleksiyon eserleri serisinden insanoğlunun en görkemli dostlarından biri olan atlara saygı duruşunda bulunan bir eser. Yoldaşımız At. Bu özel kitapta atların biyolojik yapıları, ırkları ve binlerce yıllık tarihsel geçmişi detaylı bir şekilde ele alınıyor. Türklerin ve diğer uygarlıkların atlarla olan ilişkisi, savaşlarda ve ulaşımda kullanım alanları inceleniyor. Atlarla birlikte gömülen insanlardan at yetiştiriciliğine kadar tüm önemli konular bu eserde kapsamlı şekilde inceleniyor. Kudret Emiroğlu ve Ahmet Yüksel'in alanında uzman isimlerle konuşup bilimsel yayınları inceleyerek kaleme aldığı, Ümit Uzmay'ın fotoğraflarıyla katkıda bulunduğu Yoldaşımız At, alanında yazılmış en kapsamlı Türkçe kaynaktır. Lüks kutusuyla sunulan Yoldaşımız At, koleksiyonerleri ve tarih meraklılarını bekliyor. Demirören Yayınları, kültürel mirasın izinde.